Ne tarafa gidiyoruz? Çok uzaktayız. Halkanın.
Aşağı doğru ineceğiz şimdi. <clears throat> Daha iyi. Şu köprüyü keseceğiz. Geç kaldık ama yapacak bir şey yok. Ha, önümüze birileri çıkabilir ona göre. Bakalım ilk mermi kim yiyecek?
Kesin beni vururlar ya.
Yok yok, hep beni vuruyorlar ilk ya.
Şu köşede ümit ediyorum ki bir araba vardır. Yokmuş. Aha, pick-up var. Sağa doğru gelin. Hadi bakalım. Yunus yürüyerek mi yürüyorsun?
Yo, koşuyorum.
Biraz kilo vermen lazım.
Köprünün karşıda bekleyelim biraz. Belki birileri gelir. Tabii. Araç geliyor.
Araba geliyor.
Motor o ya.
Durdu.
Ya orospu evladı. Durduğu gibi düşürdü.
Lan! Aha.
Ben bunları izleyeceğim ya. Ne yaptı oğlum bunlar?
Yok ya. Arkada arkadaşlar şey yaptı ama ben adama isabet ettiremedim. İyi loot yaptık. Güzeldi gençler.
Hı hı.
Ağlayacağım.
Şey yapamadım ya.
Abani cimcime uyandı.
Aynen.
Sizin çocuk mu o BASİL Bey?
Aynen. <laughs> Burada oldum tabii.
Ya. <laughs>
Duruma bak.
Maşallah.
Hadi bakalım bu el benim olacak.
<laughs> Israrla odaya gir- girmeye çalışıyor şu an.
Yazık ya.
Sesimi duydu. Normalde benim ayrıldı da. Oradayım da. Efendim babacığım.
Oturalım mı?
Ana oraya bir takım daha iniyor.
Gençler. Aynen. Hallederiz.
Tamam bekle. Ne istiyorsun oğlum?
Adam
Tamam bekle burada şimdi otur babacığım. Ne istiyorsun değil mi?
çatıya inemedim ya.
Bu nasıl? Böyle mi? İstiyor musun?
Allah düşürdü beni ya. Allah'ım yarabbim.
Hmm,
Oha ne oluyor oğlum? Bunlar ne yapıyor lan?
Bunda yok mu?
Gençler çok inanılmaz bir mücadele verdiğiniz gibi.
Çok çabuk öldü. Çok inanılmaz bir mücadele verdik ama.
Burada adam.
Bu bitti.
Ben inanmıyorum yani. Bu böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yok.
Bu çakmak neydi? Çakmak.
Ha saat on iki olmuş.
Tamam.
Bir el daha girersin herhalde Ali Osman abi.
Tamam şimdi baba bitirsin vereceğim sana, anlaştık mı?
Girerim girerim bir el daha girerim. Sonra da
Hepsi beraber geliyor. Tamam.
Okey. Okey, just bak bunlardan içeyim sana. Bak içeyim. Hangisinden istersen bundan mı? Bundan.
Üstümde iki kişi var. Bir kişi de dışarıda. Alttan gelirse sıkıntı.
Hurra diye bir atlayın da.
<clears throat> Öyle yapacaklar.
Basil Bey bir tane daha gördüm ya.
<laughs>
Siz deneyin bir John Wick gibi.
Kaskım yeleğim yok. Sıkıntı orada.
Ha.
Bunlar girecek bana. Evet.
Tamam,
Sesim olsun. Ha, bomba çektiler. Evet, bomba öleceğiz sanki.
hadi gel gidelim. Ne?
Ha, nasıl ölmüyorsun lan?
<laughs>
Ne güzel mavi ya. Ha?
Hocam.
Yo sabahçıyım. Yatacağım şimdi.
Aynen millet yine ölü ya. Hiç mermi bir ateş etmiyor adamlar. Girip girip çık yapıyorlar.
Biz selam çakıp çıkıyoruz.
Elimizden geleni yapıyoruz ama elimizden gelen hiçbir manası yok.
Ya şüphesiz öyledir ya. Takılıyoruz, boşver. En azından loot yapıp adamlar loot vermedi bu sefer. O açıdan düşün.
<laughs>
Babacım sen de mi oyuncu olacaksın? Nereye atlayalım? Şuraya atlayalım.
Hadi bakalım. Kimse yok gibi ya.
Aynen. Burada kimse yok. Burada köprüye doğru.
Babacığım. Babacığım sen uyku saatin gelmedi mi?
Cime.
Katılıyorum sana.